Can this take control?
Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün Soccer Manager iki bin yirmi birin yeni sürümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Büyük ihtimal bu Türkiye'de bir ilk, ee, özellikle yurt dışında çoğu kişi bu oyuna önceden erişim sağlayabildi ve hatta, e, güncellemelerini bile alabildiler arkadaşlar. Bizim, e, oyunlarımız bir nokta bir nokta dört sürümünü açamıyorken adamlar bir nokta bir nokta beş sürümünü bile güncelleyebiliyorlardı. Ben de hemen, e, yaklaşık iki günlük araştırmamda hemen böyle bir A P K buldum arkadaşlar. E, linki de açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. Soccer Manager'ın yeni sürümüyle hep beraber karşınızdayım. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Zaten yakında da Rebuild olsun, kariyer videosu olsun, e, devam edeceğim ve yeni videolar gelecek arkadaşlar bu sürümle. Beklemede kalın. Videoya geçmeden önce emeğimizin karşılığı olarak videoya like atmayı unutmazsanız ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ee, yeni oyun diyeceğim. Ee, ilk, yeni oyun dedim. Oyun işleniyor diyor, bakalım. Evet, ülkeyi seçeceğiz arkadaşlar. Edindiğim bilgilere göre, e, transferler düzeltilmiş arkadaşlar. Mesela örnek vereyim hemen Türkiye'den. Ee, Galatasaray'ın tamdı ama bu Fenerbahçe Samatta'yı almıştı. Diego Perotti gelmişti. Bir de yeni transferleri yapmıştı. Onlara bir kon-, onları bir kontrol edelim. Bir de, e, duyduğuma göre yurt dışından teklifler gelebiliyormuş oyuncularımıza. Evet, Perotti burada arkadaşlar. E, o bir de özellikleri değişmiş mesela, yanlarda kanat vardı. Gelişmiş oyuncu. Bunlar değişmiş arkadaşlar. Mesela hedef oyuncu diyor. Bitirici böyle olmuş. Yardımcı forvet de böyle olmuş. Garip duruyor ama fena değil yani. Hoş duruyor arkadaşlar. Ee, hepsini şöyle bir bakalım. Ne, semboller ne demek? Neler gelmiş? Kanatlara mesela şimşek işareti koymuşlar. Beklere de uçan ayakkabı gibi bir şey koymuşlar. Kanatlı ayakkabı. Toplu oynayan savunma bu şekil. Bekler böyle. Evet, başka yok. Kalecimiz de böyle. Libero kaleci. Ee, evet, yeni transferler gelmiş. Mesela Nazım Sangare vardı galiba bunlar. Papis Cisse var. Evet, ondan sonra Diego Peret-, Perotti vardı. Ee, Samatta. Evet. Valencia filan. Valencia vardı zaten de. Ee, ondan sonra Pelkas filan yoktu galiba. Dimitris Pelkas. Bunlar gelmiş. Oyuncu resmi sonradan geldi. Evet. Güzel olmuş arkadaşlar. Oyun bayağı güncellenmiş. Şimdi hani Fenerbahçe'nin transferleri geldi. Acaba başka hangi takımlara bakayım dedim. Ee, biraz göz gezdirdim ama bulamadım. Hani şeyi denemek amaçlı. Acaba yurt dışından teklifler geliyor mu? Bunlara hep beraber bakalım. Mesela genç oyuncularımız. Hemen şöyle kadroya gireyim. Ben buradaki bütün oyuncuları arkadaşlar transfer listesine ekleyeceğim. Çoğu oyuncuyu transfer listesine koydum ve yeni gelenleri de gerekmiyor olarak işaretledim. Evet, e, Altay için teklif gelmiş. Bu Türk takımlarından gelmiş.
İlerleyelim bakalım hani tekliflerimiz gelecek mi? Transfer teklifi diyor. Ee, acaba gelmiş mi? Ona bakalım. Yaklaşık bir iki hafta ilerlemem sonucunda e, edindiğim bilgileri sizlerle hemen paylaşacağım arkadaşlar. Önce bir transferlere gelelim. E, hiç oyuncu almadık zaten, bu deneme amaçlıydı. E, transfer bütçemiz de yüz seksen beş milyon dolar oldu. Hiç oyuncu almadık ve takımın neredeyse e, üçte birini sattık ya da yarısına yakın oyuncumuz gitti. Şimdi arkadaşlar bu yurt dışından hiçbir teklif gelmedi oyuncumuza. Gördüğünüz gibi hep yurt içinden, bir alt ligimiz ve Süper Lig'den gelen teklifler bunlar. Ee, ama şeyi kolaylaştırmışlar. Mesela oyuncuya alt lig takımlarından teklif geliyor. Mesela Valencia, Adana Demirspor'dan teklif geliyor, kabul ediyor. Önceki sürümünde kabul etmiyordu arkadaşlar mesela. Ee, kariyerimi faydalı olacağını düşünmüyorum diyordu. Galiba bunu düzeltmişler transfer derken. Ee, bunu düzeltmişler. Bu çok güzel olmuş ama yurt dışından da teklifler gelse daha güzel olacaktı. Mesela Perotti Gençler Birliği'nden teklif geldi. İlk daha bu sezon yeni geldiği sezon e, gerekmiyor yaptığımız için sattık. O yaklaşık otuz yedi milyon dolara satmışız, sağlam para. Evet, transferi burada kolaylaştırmışlar arkadaşlar. Sadece sezon sonunda futbolu bırakacaklar ve e, sezonun son yıllarını, işte kariyerinin son yıllarını yaşayan futbolcular, e, bunlar satılmıyor. Yaklaşık hani Dirar'a da geldi, Luis Gustavo'ya da teklif geldi ama bu oyuncular satılmıyor. Elden çıkaramadık. Ama transferi kolaylaştırmışlar arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Hani istediğimiz oyuncuyu satabiliyoruz böylelikle ve bayağı iyi teklifler geliyor bu arada. Yaşlı maçlı fark etmeden. Ee, sonra ne gibi yenilikler geldi dedim. Çok araştıramadım ama edindiğim bilgiler böyle arkadaşlar. Ee, evet işte böyle özellikler gelmiş. Bakın ben hepsini açayım. Tamam, böyle olsun. Ee, bu da hadi motor işareti olsun. Kanat, ampul işareti olsun. Hedef oyuncu ve bitirici. Değil mi? Aynen, yardımcı oyuncu oluyor bir de. Evet arkadaşlar, roller bu şekilde olmuş. Hem rolleri geliştirmişler, değiş hem güzel olmuş mesela bu. Ee, yakın zamanda zaten bir güncelleme ilgili, güncelleme ile ilgili e, daha detaylı bir bilgi alırsam bu videonun yorumlarında yazarım arkadaşlar. Başa tuttururum. Bence çok güzel olmuş oyun. Tabii bir tık daha düzenlemeler olabilirdi arkadaşlar. Ee, tek güzel yanı transferler gelmiş arkadaşlar. Transferler düzeltilmiş. Bu biraz can sıkıcıydı. Mesela tuttuğumuz takımın oyuncusunu illa transfer etmek lazımdı.
Gerçekten güzel olmuş. Bir de işte bu taktikteki oyuncuların pozisyonları değişmiş ve transferler de kolaylaştırılmış. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Zaten ben bu linki bulur bulmaz size bu videoyu çekmek istedim. Ee, saati de şöyle göstereyim ben. Gece bire geldi oldu arkadaşlar. Hemen direkt çektim. Link bulur bulmaz oyunu indirdim. Baktım içine biraz oyunun, hani güncellenmiş mi, güzelleşmiş mi oyun? Gerçekten de on numara olmuş. Yakın zamanda daha da gelişeceğini düşünüyorum. Daha güzel olacak. E, linki aşağıya bırakacağım arkadaşlar açıklama kısmında. Yüklenemiyor hatası alır mısınız bilmiyorum. Belki onu da düzeltmişlerdir. Eğer yüklenmediği hatası alırsanız ya da telefonunuza yükleniyorsa lütfen yorumlarda belirtin ki başa tutturayım ve arkadaşlara da, denemek isteyenlere de e, bu bilgiyi paylaşırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu emeğimin karşılığı olarak videoya like atmayı unutmazsanız ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yakın zamanda e, bayağı bir gelişme gösteriyoruz. Hep beraber kocaman bir aile oluyoruz. E, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.